Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sırt ağrısının arkasında yatan ve çoğu zaman gözden kaçan organ kaynaklı gizli sebeplerden bahsedeceğim. Bazen sırt ağrısı kas veya iskelet sistemi sorunlarından değil, iç organlarımızdaki bir problemden kaynaklanabilir. Örneğin kalp damar hastalıklarında görülen göğüs ağrısı sırta da yayılabilir. Özellikle sırtın üst yarısında hissedilen ağrılar kalp sorunlarını işaret edebilir. Akciğer ve zarındaki hastalıklar plevrada, sırtta, hatta yanlarda ağrıya neden olabilir. Allah korusun kanser veya zatülcenp gibi ciddi durumlarda bu şekilde belirti verebilir. Ayrıca karaciğer ve safra kesesi rahatsızlıkları genellikle sağ omuz, kürek kemiği altı ve bele doğru yansıyan ağrılarla kendini gösterebilir. Mide ve yemek borusu sorunları ise sırtın üst ve orta hattında yanma hissiyle birlikte ağrı yapabilir. Bu tip ağrılarda diğer belirtileri de göz önünde bulundurarak bir doktora başvurmak hayati önem taşır.